Evet, şu anda Çekmece'deyim. Burada muhtarlıkta Hatay. Hedef Yedikuyular Kahramanmaraş'a gidip gelmek. Şimdi Çekmece'den çıktık. Adamın biri getirdi bizi buraya kadar. Bura nere ben de bilmiyorum. Bakalım. Böyle bir yer işte. Şimdi geldiğim yer burası Jandarma 101 yaşında. Neyse, önemli olan burası. Kırıkhan, Reyhanlı, Gaziantep, Halep. Bu tarafa doğru gideceğim. Burası Maraş'a doğru gidiyor. Yeni geldiğim yer Kırıkhan Sanayi Sitesi diye böyle bir yol ayrımı var. Yol bu tarafa doğru devam edeceğiz. Tepelerde kar var. Hadi bakalım. Şimdi de otobüse bindik. Bakalım. Böyle. Evet, gidiyoruz. Adama da söyledim. Otostop çekiyoruz diye. Aldı. Bakalım ne kadar gideceğiz. Yeni geldiğim yer Nurdağ diye bir yer. Şöyle göstereyim arka kamerayı da. Bu ne lan? Şöyle yapacağız o zaman. Maraş'a yavaş yavaş gidiyoruz. Şu anda geldim Kahramanmaraş'a. Burası merkezi. Bir 15-16 kilometrede şey kaldı. Yol kaldı. Yedikuyuları. Şimdi geldik sayılır. İleride yazıyor zaten Yedikuyular Kayak Merkezi diye. Bu dağa çıkacağız. Tepedeki dağa çıkacağız. Buradan da otostopla devam. Az kaldı yol. Şuradan ölmeden kayacağız şimdi. Bakalım. Adamdaki özgüvene bak lan. Hadi. Abi nasıl hayat? Bir şey yok mu?
İlk inişinde.
He.
Ayağınla git, ikinciye şey yap. Kalkmasın o zaman. Önce bir gözünü aç, ayağınla. Tamam mı? Çok da düşeceğin zaman ayakları kurtarıyor. İkinciyi ayak.
Tamam.
Yani dengeyi burada
Benim ayakkabı tutmuyor ki.
Burada biraz denge şu orta yerlere biraz çabuk. Şuradan gidebilirsin bak biraz daha.
Ora daha mı iyi? Tamam abi sen atla istersen ben daha.
Sen git git geç.
Ben mi önden gideyim? Tamam.
Düşmesi de ayrı bir zevkli ya.
Nasıl düşmesi ayrı bir zevkli ya.
Bak önce şey yap. Ayağınla git. İkinciye tamam ben sizi bekliyorum hadi.
Tamam. Oh. <laughs> İyiydi. Abo. İyiydi lan. Fazla bir şey yoktu. Ben yavaş mı geldim?
İyi. Çocuk var o yüzden ayağımı koyuyorum. Yoksa ayağını, ikinci eşin ayağını kaldır bak.
Ha.
Tabii bir şey olmaz. Ama dengeyi koyduk öyle değil. Hadi gel.
Çek, başlattın mı?
Başladı.
Gel. Lan git lan. Bekle kanka, kanka kapat bir daha. Yeniden başlat, yeniden. Ne tamam lan? Anne. Tamam mı? Bence bırakalım. Bir de o da bizi çeksin ya.
Yaz dostum.
Kış maçı eşliğinde gitmek. Başka bir şey daha iyisi olamazdı.